Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün hemen şöyle hızlıca on iki burcu da iki güne sığdırmaya çalışacağım. on yedi Nisan haftası Koç burcu diyeceğiz. on yedi Nisan haftası Koç burcu seni neler bekliyormuş? Önce hemen tarottan bakacağım. Sonra da duygularına bakacağım. Ve e, bu arada diğer kanalımız, enerji kanalımız açık biliyorsunuz arkadaşlar. Duru Yağmur kanalımızın linkini yorumlara ve açıklamalara bırakıyorum. Lütfen kanalımıza gelmeyi, destek olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili Koç burcum, on yedi Nisan haftası seni bekleyen enerjiler nelermiş? Şimdi Koç burcum e, burada diyor ki bakın, e, he, anlaşıldı şimdi. Şimdi bakın, üç kişi var burada. Hani bir ilişki içerisinde üç kişi de olabilir, üçüncü kişiler dahil de olmuş olabilir. Veyahut da kalbini kıran bir kişi, üçüncü kişiden kaynaklı kalbini kıran bir kişi olabilir. Şimdi burada diyor ki bu kısımla enerjisi tutanlar, bu savaş bitti artık. Artık o öfkeler, o öfkeden uyumamalar, o sıkıntılı süreçler artık bitti. Sen yeteri kadar beklemişsin, yeteri kadar beklemeye almışsın. Yeteri kadar sabredip sadece kendine yüklenmişsin. Artık diyor sıkıntılar bitti. Üçlü bir vakitte bu konu, bu üçlü bir ilişki de olabilir, dahil olan üçüncü kişiler de olabilir. Bu konuyla alakalı bir rahatlama yaşayacaksın dedi. Devam ediyorum koçlar. Bu kısımla enerjisi tutanlar. Her açtığım destede farklı bir insanla enerjisi tutabilir arkadaşlar. Şimdi sevgili Koç burcum, kalbinde ikilem var, kararsızlık var, acabalar var, cesaret edemiyorsun bir konuda, endişelerin var. Şimdi bu konularla alakalı e, ölüm kartı diyor ki sana bir değişim geliyor. Değişeceksin, böyle baştan aşağı yenileneceksin. Çünkü bir süreç bitiyor artık, bir devir bitiyor senin için. E, ama seni ikilemde bırakan konu, o, o konunun devri bitiyor. E, büyük fırsatlar çıkacak karşına, büyük hayallerin var, büyük hayallerine istinaden büyük fırsatlar karşılaşabilirsin. Anlam veremediğin bazı duyguların var bu kararsızlıktan kaynaklı ve sana da o konuyla alakalı tavsiye verenler var. Lütfen o tavsiyeleri şimdilik dinleme dedi. Devam ediyorum koçlar. Şimdi bu kısımda enerji tutan Koç burcum. Bakın burada diyor ki duygusal anlamda savrulduğunu hissediyorsun galiba. Hani bir türlü tutunamadım, bir türlü olmadı, istediğimi elde edemedim, istediğime kavuşamadım dediğin bir şey olabilir.
Şimdi o konuyla alakalı sen bir geri çekilmişsin, geri adım atmışsın. Burada diyor ki aslında çok da iyi yapmışsın. Niye? Bu geri çekilme sana bir zafer getirecek dedi. Bir zafer kazandıracak dedi. Ee, karşındaki insan biraz duygusal, biraz romantik. Belki gerçekleri görmüyor ama önümüzdeki süreçte gerçekleri görecek dedi. Sevgili koçlar, bu hafta dünya kartı diyor ki e, bir beklentin de karşılanıyor. İşle alakalı olabilir. Bir uğraş kapısı açılıyor sana. Bu sana çok iyi gelecek dedi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Koç burcum. Öncelikle burada diyor ki bakın, duygularını zamana bırakmışsın. Üzüldüğün, kırıldığın duygular da olabilir. Duygularını zamana bırakmışsın ama e, aslında bir taraftan da acele ediyorsun. Hani zamana bıraktığım o duygular var ya, işte onlar bir an önce artık eyleme geçsin. Bu acelen de muhtemel olarak aklındaki kişiyle alakalı. Yani iletişimle alakalı bir acelen var. Şimdi burada diyor ki bak, ellerin kolların bağlı. Senin etrafında tehlikeler var. Bu iletişime engel olmak isteyen kişiler var. Sen şu duygularını zamana bıraktığın şekilde bir ilerle. Sen bir akışta kal. Ee, kendi işine, kendi hayatına, kendi içine dön. O iletişim gerçekleşecek dedi. O iletişim senin adına gerçekleşecek dedi. Peki sevgili koçlar, şimdi bu hafta sizin duygularınız için bir sıra alacağım. Sonra aklınızdaki kişinin duyguları nedir ona bakacağım. Şimdi bu aldığım sıra sizin için. Evet. Aşk da var, düşmanlık da var, kırgınlık da var, kızgınlık da var. Şimdi Koç burcum, sen bu hafta diyorsun ki bak o kişiyi çok seviyorsun. Gerçek bir sevgi, gerçek bir aşkla bağlısın. Ee, ama o kişiye karşı seni yanılttığını ya da yanıldığını düşünüyorsun. Hani beni kandırdı, beni inandırdı dediğin duygular olabilir. Bu duygular sende düşmanlık enerjisi çalıştırmış. Çünkü sen diyorsun ki bak bir taraftan düşman, bir taraftan şefkat. Aklın karman karışık, kalbin karman karışık ve bunların sebebi de aşk dedi. Burada diyor ki e, suçu olmayan taraf sensin. Sen kendince bazı yollar arıyorsun belki. Çareler, çözümler arıyorsun belki. E, ne bileyim daha farklı yollarla ulaşmaya çalışıyorsun belki ama burada diyor ki hayır, senin suçun yok. Senin adım atmana da gerek yok. Sen bekleyebilirsin. Beklemede kalırsan zaten o iletişim gerçekleşecek. Peki bu hafta onun sana düşünceleri neymiş? Şimdi arkadaşlar burada evet.
Şimdi siz farkındasınız ya da değilsiniz. Size belli ediyor ya da etmiyor. Aklındaki kişi bu hafta inanılmaz kıskançlık enerjisi çalıştıracak sana karşı. Yani böyle kaybetmekten korkacak. Belki sizin hayatınıza birinin girdiğini düşünebilir. Ee, bu durum onun özgüvenini yerle bir edecek arkadaşım. Ve burada diyor ki bir gurur yaptığı bir şey var ya. Hani böyle sana çekiliyor aslında bak. Tabiat kartı diyor ki irade dışı koparılamayan bağlar var aranızda. Sana çekiliyor. Ama e, saplantılı olarak sana çekiliyor ama gurur yapıyor. Gurur yaptığı için bir türlü hamle yapamıyor dedi. Şu kameramı bir düzelteyim, sallanıyor galiba. Evet. Kendi içine döndüğünü, böyle içine kapandığını ama bir çaresizlik enerjisi içerisinde olduğunu söylüyor. Çünkü bir girdabın içerisine girmiş. Yol yön bulamadığını söylüyor arkadaşlar. Bu ayrılığın adına, ilk ayrıldığınız süreçte bu ayrılığın adına özgürlük demiş olabilir kendisi. Ama diyor ki hayır öyle değilmiş. Ve ben şu an seni çok özledim. Bakın hasret kartı. Şu an seni çok özledim dedi. Peki bakalım enerjileri, duyguları daha bize ne söyleyecek? Ne yapacaksın? Ne edeceksin? Ne düşünüyorsun? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki kontrolü kaybettim galiba tamamen. Yani senin üzerinde, bu ilişkinin üzerinde kontrolümü gerçekten kaybettim. Süreçte olduğundan yavaş ilerliyor. Size bir haksızlık yapmış olabilir. Merkezde adalet kartı geldi. Diyor ki bu hafta bunun bedelini ödeyecek. Ee, o da bekleme enerjisinde. Ama beklerken de bu bedeli ödeyecek zaten dedi. Sizden sakladığı bazı gerçekler olabilir. Saklanan durumlar olabilir. Sizin bilmenizi istemediği mevzular olabilir gündeminde. Şu an o gündemle ilgileniyor ama ciddi bir dönüşüm içerisine giriyor. Hani e, bekardır, evlen, evlidir, boşanıyordur. Tam tersini söyledim arkadaşlar. Yani ruhsal olarak bir büyüme halinde ve bir dönem bitiyor artık onun için. Şu an sizsiz, siz yoksunuz ve onun için bu dönem bitiyor ve diyor ki bu durumdan o kadar tecrübe aldım ki, o kadar tecrübe edindim ki diyor. Gerçekten artık şifalanmasını istiyorum dedi. Peki sevgili koçlar, şuradan ne alalım? İşaret kartımızı alalım arka taraftan. Sevgili Koç burcu. Bu hafta işaret kartım sana ne mesaj verecek bakalım. O çiçekler ve armağanlar.
Diyor ki çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçirebilirsin. Kendine özel bir bahçe bile oluşturabilirsin. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği, yasemin yağları koklayabilirsin. Ama bu kartın asıl mesajı şudur. Sana sunulan bazı armağanlar var. Bu armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Çiçekler ve armağanlar diyorsa sana geliyor, gelmekte olan bir hediye var yolda demektir. Evet koçlar, şifa olsun inşallah. İki kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.